Herkese merhaba, ben Bay Bulut ve Terraria'nın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Aynı zamanda yeni bir serisine. Pekala, belki şu anda birazcık okuduğum bir şeylerden ya da izlediğim filmlerden dolayı testosteron ve adrenalin dolu bir biçimde kaldıramayacağım bir yükün altına giriyor olabilirim. Fakat aşırı derecede zorlu, yorucu ve belki de sinir bozucu olabilecek bir serinin başlangıcını yapıyor olabilirim şu an. Dünyayı yaparken ne yaptığımı göreceksiniz. Ya da zaten videonun başlığını veya kapağına falan baktıysanız anlamışsınızdır da. Oyunu en mümkün olduğunca zor şekilde oynamaya çalışacağım. Bir ilk önce şu karakteri yapayım da. Rastgele bir karakter açacağım kendime. Zaten o kadar önemli değil. Ama birazcık da sevebileceğim bir tip olmalı. Bu ben değil mi? Tamam, bu olsun. <laughs> Bekle. Hadi bakalım, bu sefer hardcore giriyoruz. Hadi. Hadi. Let's go. Evet, adımı da yazdım. Bu sefer bu adı kullanacağım. Hadi bakalım. Karakteri normalde açacağım. Hard şeyde. Ne deniyordu o? Hani bir kere öldükten sonra tekrar doğamıyorsunuz. Oyun bitiyor ya o karakter için. O şekilde açmayacağım. O kadar da abartılı derecede zorlukta olsun istemiyorum. Seed. Bir saniye. Bunu nasıl yapsak? Medium. Medium olsun. Seed çok önemli. Seed'i for the worthy olarak giriyorum. Layık olan için anlamında. Bu oyundaki haritayı ve bazı mekanikleri değiştiriyormuş diye duydum. Adı. Biliyorum maksimum zorluk değil ama adını öyle böyle koymak istedim. Birazcık gaza gelelim. Hadi. Tamamdır. Medium. For the worthy. Master mode açık. Crimson var. Ya da random mu yapsam? Crimson istiyorum ama random mu yapayım? Yok, Crimson girelim. Corruption'ı birazcık görmüştük önceki seride sanırım, artık öyle diyelim. Crimson'a bakalım bu sefer. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Kendimi şu an birazcık gaza getirmeye çalışıyorum da. Baksanıza tersten yazıyor her şey. O derece yani. Mesela şurada versiyon 1.4 yazıyor ama burada yükleme ekranı tersten yazıyor. Desertification. Çölleştirme. Evet, aklımda bir plan var. Direkt oyuna girer girmez birkaç ağaç keseceğim. Daha sonra haritanın en sağındaki ya da en solundaki şey. Ha evet, bu arada başlangıç villager'ımız Demolitionist, yani patlayıcı uzmanı. Haritanın en sağında ya da en solundaki şeyleri, chest'leri almaya çalışacağım. Yok, en sondaki değil, hemen yakınımızdakileri.
Hemen sağ tarafımızdaki ve sol tarafımızdaki. Senin canın kaç? 56. Abi ne kadar korkunç. Tamam. Sakin ve dikkatlice oynayacağız bu oyunu. Böyle hemen de ölmeyeceğim. Çüş. Oo, oo. Kritik vursa belki de tek atacak. Tamam, bayağı beceriksizim şu an. Burada upuzun ağaçlar varmış. Ha dur, şimdi onlara zarar verdi diye bunlar bana dalıyor değil mi? Kaç. Zıplasın öyle. İlk öldürmemiz. Hadi bakalım. Ve ilk ölümüm. Vay. Jarut aslında fena oynamıyor. Tamam, ben konuşmamalıyım. Ve bu NPC'den de uzaklaşmalıyız. Ve ben niye savaşmaya çalıştım? Kaçmalıyım. Savaş bir çözüm değil. Sadece geciktirme. Tamam, kaç. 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 Ah! Bu mantarı istiyorum. O bitkiyi de alaydım iyiydi ama neyse. Ha bu arada hem bir yandan Crimson hem de şey olacaktı sanırım, doğru. Ve çöllerde Crimson olabiliyor. Bekle sen, Crimson'da hızlı koşan yaratıklar vardı. Hayır. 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 Sesini duydum. Aa, geliyor. Gel bakalım. Oy. Hayır. Knockback yeterince fazla değil. Kaktüsü al, kaktüsü al. Kaktüsü al. Kaç! <laughs> Kaç, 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 kaç. Tamam. 124 vurdu. Master Mode'dan dolayı yaratıklar daha fazla vuruyor. Bir de For the World'u açtığım için çok çok daha fazla vuruyorlar. Artık sanırım her şey bana tek atabilecek hale geldi. Tamam, burası. Doğduğumuz yer burası. Bir saniye, şöyle işaretlemek istiyorum burayı. Ve şuraya da cehenneme giden yolumuzun temellerini atacağım. Ya şunlara vurup durmasan da. Kaç kaç. Güneş nerede? Tam tepede, tamam. Gece madene ineceğiz. Lan oğlum manyak mısın? Ha doğru, o NPC'yi de korumam gerek. Hayt. Geliyor. Geliyor. Bekle. Bloğun içine girmeyi başardım. Neyse.
Şöyle bir yükseklikte gemimi başlayayım yapmaya. Aa, daha yükseğe yapmalıydım. Neyse. Tamam, başlangıcı şimdilik bu kadar olsun. Çabuk ol. Doğru. Doğru, daha aşağı in. Daha etraf şey yapacağız. Gezeceğiz. Çabuk, çabuk, çabuk. NPC'nin sadece ölmemesi için yapıyorum bunu şu anlık. Şimdi buraya bir workbench. Bir bu. Ve birazcık da ışık. Tamam. Daha sonra başka ne lazım? Duvar. Acaba topraktan yapsam kabul etmiyor sanırım. Emin değilim. Yok ya, kabul etmiyordu. Daha sonra bir kapı. Odayı birazcık büyük yapmış olabilirim ama zaten bir şeyler koyacağız ya. Bir tane kapı. Tamam. Şimdi ışık 1, 2. Bu kadar yeter. Daha sonra burayı kıracağız. Ve şeyle değiştireceğiz. Şunlarla. Ve şunlardan biraz daha yapalım. Ve daha sonra bunu alalım. Bir tane. Yok. Şunu. Daha. Şu çöpe. Bu buraya, bu buraya. Çabucak. Hayır. Kaktüs slot, evet. Sen çöpe gidiyorsun. Tamamdır. Daha başka alabileceğimiz bir şey kaldı mı? Doğru, keşke oyunu durdurmayı açsaydım da öyle yapsaydım bunları birazcık. Daha fazla zaman kazanırdım. Aa, bu bloğun yerine doğru koyabiliyormuşum. <laughs> Neyse. Lütfen. Saldırma bana. Ha, çok korktum. Burayı slime'lar doldurmuş. Şimdi fark ettim. Abi. Uzak durun. O tavşanda patlayıcı mı var? Explosive Bunny. Tamam, okey. Anlaşılan gece ev yapacağım. Yok, ev demişim. Başka bir şey.
Lan madeni inmeyip hakikaten o ev denilen şeyi geliştirmeye mi çalışsam? Ben sana dalmıyorum, sen de bana dalma. Sandık lütfen, lütfen. İki tarafı da aç. Evet, bombalar düşüyor artık. Bizim elimize alıp şey yapabileceğimiz değil de direkt kendiliğinden patlayan. Abi harika bir silah. Harika bir silah buldum. İşte bu ya. Her şeyi al. Olabildiğince her şeyi al. Sen şuraya girip şuradaki taşları da almam gerekiyor. Birazcık taşımız olmalı craft için. O slime'ların bulduğu yere <laughs> giremem. Ha, respawn olurlarsa belki. O ne? O ne? Cinom. Cüce. Ah, bomba bomba bomba. Aa, burada cinom var. Hayır! Hayır! Öldürüyor. Ben nasıl geçebilirim? Şöyle. Şöyle. Tamamdır. Temiz. Şimdilik. Ses duydum. Patladı bir şeyler. Ha, tavşanlar patlamış olabilir. Yok. Işık kaynağı. Bir saniye bitmek üzere. Tamamdır, şimdi bitti. Aslında bu torçları da dikkatli kullanmam gerekiyor. Korktum lan. <clears throat> Ama şu anda oyun başı araştırma daha önemli. Ki ben yukarıda bir şeyleri atladım mı acaba? Oley be. İşte bu ya. İşte ya. Tamamdır sonunda. Aa dur. Bu arada bu oyun boyunca şey yapmayacağım. Hiçbir ne bileyim eşya çoğaltmadır ya da başka bir lan cüce gelme. Oğlum gelme. Sen o sandığı açabilir miyim buradan? Tamam açabilirim. Kırabilir miyim? Aldım bile. Alırım bile. Bir saniye lan, ben o cüceyi öldürmek istiyorum. Belamı arıyorum hadi. Tamam. Knockback'i bayağı yüksek olduğu için bize saldıramıyor. Oo.
Belamı buldum. Sağ ol. Ama 40 canını götürmüşüm. Benimle aynı canı var. Benden daha yüksek hasar veriyor silah almadan. Bir cüce. Belki kafasıyla vuruyor. Bu şey hasar verebilir. Gece oluyor. Tamamdır, aşağıya bir sarkıttım. Ucunu da ufaktan kestim. Hop. Dur sen buraya uygun değil mi? Tamam. Yukarıya çık. Yukarıya çık. Yoksa öleceksin. Büyük ihtimalle ölecek o. Sen şurada bir balon mu gördün? Abi dur, sen ölmeden ben senden bir şeyler alabilir miyim ya? Keşke daha önceden gitseydim oraya. Neyse, o büyük ihtimalle öldü. Yapabileceğimiz bir şey yok. Ben etrafı döşemeye başlıyorum. İksirler zaten şu an bir işimize yaramaz çünkü 2-3 vuruşta ölüyoruz. Ama maden bulmuş. İyi. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Şu anda bu madenler de benim işime yaramaz. Ha dur, anvil. Anvil yapabilirim. Doğru. Doğru. Taş. Furnace. Anvil. Sen bunu şöyle koyabilir miyim? Hayır. Tamam. <clears throat> Pekala, nelerimiz var? Create. Trapdoor. Hayır. Hayır. Alacağım diye gittiydim. Ya şu kapıyı niye otomatik açıyorsun? Sen bu zombilerin canı kaç? 160. Ya Master Mode'da oynuyorum ama bu haritayı For the Worthy yapmamdan dolayı bir de artıyordur değil mi? Tamam. Bu üçüncü kez ölüşüm sanırım. Ya da 4. Evet 4. Hazır ol. Hazır ol. Tam ben gelirken biri geliyor elinde torçla. Hayır. Hadi be. Atlayamadım üzerinden. Uzaklaşın lan. Uzaklaşın. 3, 2, 1. Koş, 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 koş. Ha ha ha. Çok kötü, çok korkunç. Bir saniye, şunu yapabilir miyim? Bir. Bu arada paramızın tamamı öldüğümüzde düşüyor.
Belki şurayı bir trapdoor ayarlamam daha iyi olabilir. 4 adet iron bar istiyor. Hayır. Tamam, şunu yapalım. Ha, ama ipi o zaman daha da fazla uzaklaştırmış olacağım. Dur, ben ne yapacağımı biliyorum. Şunu yapmam gerek. Yıldız düşüyor yine. Evimin tam üstüne yine düştü ya. Acaba ben yine bir şeyler mi ayarladım farkında olmadan? Yani tam sayısal bir değerde bir şeyleri koyduğumdan mı oluyor ki bu? Mesela belli bir yüksekliğe kadar yıldızlar düşüyor. Yani şurayı yer olarak görmüyor oyun. Şu anda burada bulunduğu için kısmı yer olarak görüyor ve belki buralara vurduruyor. Olabilir mi? Ya da şu anda sadece öyle şansına mı geldi? Fark etmez. Yine de iki tane yıldızım oldu. Mana yıldızı için kaç tane gerekiyor? 3. Büyük ihtimal 3 ya da 4. Bir saniye. Crafting table'ın yanında da olmuyorsa ya demektir ki 3'tür. Mana şu anda daha önemli olabilir. İlerisi için yani. Birkaç oktan. Birazcık daha şöyle yaparsam. Evet. Evet, güzel olacak. Bu ayın şekli niye böyle lan? Oğlum korkunç. Her şey niye bu kadar değişmiş? Tamam, anlıyorum, insanlara kalp krizine benzer yaşatacak şekilde bir korku vermeye çalışıyorsunuz ya da bir ürperti falan ama işe yarıyor da. Ah. Mükemmel alanı geçmiş bulunmaktayız. Tamamdır. O yıldızı istiyorum. <laughs> Ama ölmek de istemiyorum. O yüzden gitmiyoruz. Şimdi. Aslında ben burada ara vereyim. İlk gecemiz geçmiş olsun. Geçmiş olsun. <laughs> Tam yarısında aslında. Tam gece yarısı ama. Neyse. Olaylar bu şekilde gidecek. Düşmanlarımızın canı fazla, verdikleri hasar fazla. Bizim alacağımız hasarı sanırım düşüren defansımız daha etkili olacak. Eğer doğru hatırlıyorsam öyle bir şeyler diyordu Wikipedia.
Abi. <laughs> Ya niye? Green sign. Her şey çok daha zorlaşacak. Mesela kaktüs. Kaktüsten ben bir şeyimi yapabilir miyim zırhımı? Yeterince toplayamamışım. Pekala. Ulan aklımda toplamak da vardı. O yaratıkları düşünmekten, biyomda düşünmekten daha doğrusu. Şey yapamadım. Bu benim hatam. Neyse. Böyle güzel gözüküyor. Bunu da böyle koyarsak. Yok şöyle. Tamamdır. Şunları da şöyle koyalım. Tamamdır. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar.